Tümler bütünler açı. Birbirlerini 90 dereceye tamamlayan açıya tümler, 180 dereceye tamamlayan açılara ise bütünler açılardır. Gelelim sorumuza. Tümlerin ölçüsü ile bütünlerin toplamı 110 dereceye eşit olan açının ölçüsü kaç derecedir? Tümler açımız 90 artı x, bütünler açımız ise 180 eksi x. Burada yapmamız gereken 90 eksi x artı 180 eksi x eşittir 110 ise 180 ile 90'ı toplayıp 270 bulup eksi ikisini eksileri toplayıp 2x cevabını bulmak. O da eşittir 110 olacaktır. 270'ten 110'u çıkartacağız. Eşittir 2x. 160 kalacaktır. 160'ı x'e 2x'e eşitlememiz için bölüyoruz 2'ye. 160'ı 2'ye böldük. 80, x eşittir 80.